Merhaba, ben ameliyat olmaya nasıl karar verdim? Bayağı bir uzun süre düşündükten sonra deneye, diyetleri deneye deneye, başarısız ola ola en sonunda ameliyat olmaya karar verdim. Sonra da Instagram'dan Ersoy Bey'i gördüm. Oradan iletişime geçtim. Onunla konuşmamdan sonra bir güven sağladıktan sonra ameliyat olmaya karar verdim. Sonra ameliyat olmadan önce tabii ki çok stresliydim o gün. Ameliyathaneye girdiğimde stresim biraz gitti oradaki neşeli ekibi görünce. Daha sonra ameliyatımı tabii hiçbir şey hissetmedim. Oldu. Uyandıktan sonra yani belki de bilmiyorum 10 dakika ağrı çekmişimdir. Ne kadar ağrı çektiğimi bilmiyorum ama biraz bir ağrım oldu. Biraz ağrı olduktan sonra işte ağrı kesicilerim yapıldıktan sonra ağrılarım geçti ve daha sonra uyumaya falan başladım. Sonraki zamanda her sabah olduğunda kendimi daha iyi hissetmeye başladım. Diğer saat 6'da olmuştu ameliyatım. Saat 6'da ilk suyumu içtim. İlk suyumu içerken hiçbir sıkıntı yaşamadım. Öyle sularımı yavaş yavaş artırdım. Yani bu süreçte hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bugün ameliyatımın 4. günü, taburcu oluyorum. Drenimi çektirmekten korkuyordum. Ama onda da korktuğum gibi olmadı. Kolayca drenim de çekildi, alındı. Şimdi de gidiyorum.